Arkadaşlar herkese selamlar. Herkese iyi akşamlar. Şimdi bu Akita'da yüzde yüz elli üçlük bir pump oldu. Ee, neden olduğunu bulamadım. <laughs> Hala arıyorum. Ee, sebepsiz bir yükseliş olmuş yine. Yani hiçbir haber ben yakalayamadım. Yakalayan varsa lütfen yorumlarda bildirsin. Ee, birlikte yükselelim. Şimdi benim elimde bu Doge, S H I B, e, SafeMoon, SafeMars ve Akita'nın olma sebebi, yani ağırlıklı olarak olma sebebi arkadaşlar, e, bunların ne yapacağının belli olmaması. Yani hiçbir sebep yokken de yükselebilir. Ani düşüşler de yaşayabilir. Şu anda Shiba'da enteresan şekilde bütün piyasa kımıldarken kımıldamayan, düşerken ama en fazla düşen olma özelliğini taşıyoruz Shiba olarak. Yani yakın zamanda e, Akita'da böyle bir pump olduysa eski tecrübelerime dayanarak Shiba'da da anlamsız bir yükseliş bekli-, bekliyor gibi duruyorum. Şimdi bazı ha-, ortalıkta dolaşan Shiba hakkında haberler var. Ee, onlara itibar edilmemesi gerekiyor çünkü öyle bir haberler yok. Özellikle bu Amazon haberleri artık, e, cıvıdı. Yani düşünsenize sadece Bitcoin'in Amazon söylentisinin piyasaya nasıl bir etkisi oldu? Böyle bir söylentinin Amazon tarafından böyle bir söylentinin olması halinde S H I B'in hacminin ne kadar artabileceğini siz tahmin edin. Ee, birazcık e, matematik, birazcık mantık yürüterek e, piyasayı analiz etmeye çalışalım sadece. Ee, söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama e, Akita'nın şu yükselişi beni e, mutlu etti. Eski rakamlarına geldi mi? Hala gelemedi. Yaklaşık bir yüzde, e, yüzde yüzlük bir pump daha yapması gerekiyor ki eski rakamlarına gelsin. Gelir mi? E, Bitcoin'e bağlı olarak zaten gelir. Ama Bitcoin'e bağlı olmadan da gelme ihtimali e, mevcut. Herkese iyi akşamlar. Akita Pump'ından, e, bu güzel haberlerden umarım Doge ve Shiba ile devam ederiz diyelim ve Doge'culara, Shib'cilere selamlar diyelim arkadaşlar.